Vay vay Murat Kaptan. Özlettin kendini. <clears throat> Buyur içeri geç gel.
Ne haber Hasan'ım?
Çok şükür Murat be. Asıl seni sormalı. Komprador olan sensin. Bizim hayat hep aynı.
Bıraktım o işleri artık. Eski hayatıma geri dönüyorum. Sana bir şey soracağım Hasan.
Hı?
Senin teknenin sahibi yurt dışında değil mi?
Evet, bir ay yok. Hayırdır, sende bir işler var.
Alev'le buluşacağız da bu gece tekne lazım bana.
Siz tekrar tekrar bir arada mısınız?
Hı hı, evet.
Oo, çok sevindim Murat ya. Oo, bizim tekne hayırlı bir işe vesile olacak o zaman desene. Aşıkların emrine amade. Ben çiçek gibi hazırlarım tekneyi.
Eyvallah Hasan'ım, sağ olasın. Hiçbir hazırlığa gerek yok. Tekne yeter sadece. Bu iyiliğini de unutmayacağım.
Tamam gel bir çay içelim, gel gel.
Murat'la mı buluşacaksın? Kızım sabah Demir'den ayrıldın, akşam Murat'a koşuyorsun. Ayıp kızım, günah adama. Ya bir yerde karşına çıkarsa, ya seni takip ederse?
Ya anne, ben Demir'e söyledim söyleyeceğim. Niye ayıp olsun? Ha, ayrıca onlar el birliğiyle Murat'ı benden çalarken bana ayıp değil miydi? Kimse beni düşündü mü? Ben bebeğimi kaybederken çektiğim acılar kimsenin umurunda oldu mu? Bırak anne ya. Onlar ne yaşıyorlarsa hepsini hak ettiler. Yeter artık. Bundan sonra mutlu olma sırası bizde.
Kızım, sanki bu yaşadıklarının sorumlusu Murat değil ha? Sanki bütün bu yaşadığın acıların sorumlusu o değil. Durma koş o zaman hadi, durma koş.
Ya anne, ben geçmişe takılıp mutsuz olmak yerine mutlu olmayı seçiyorum ya. Ya benim için sevinsene, mutlu olsana birazcık. Anne bak çok güzel günler yaşayacağız. Biz Murat'la evleneceğiz. Bizim adımıza sevin ne olur. Ya geçmişe takılıp kalıp mutsuz olmam daha mı iyi?
Kızım benim, yavrum. Senin acın da, üzüntün de benim şurama işler. Benim tek çabam seni yeni dertlerden korumak. Ben istemem mi senin mutlu olmanı? Sevdiğin insanla yuva kurmanı istemem mi? Ne olur böyle konuşma ya. Üzüyorsun beni.
Annem. Annem tamam, tamam kusura bakma. Son günlerde yaşadıklarımdan patladım ben de. Bak telefonum yanımda. Beni istediğin zaman arayabilirsin, tamam mı? Hadi güzel şeyler düşün biraz. Mesela düğünümde ne giyeceğini, nasıl oynayacağını düşün, tamam mı?
Deli kızım benim. Deli kızım benim.
Annem.
Hadi hemen gidelim. Annem yine çok huzursuzdu.
Hoş geldiniz efendim.
Selam.
İyi ki geldin. Belki dayının yüzünü sen güldürebilirsin. Ben bütün gün ne yaptıysam iki kelimeden fazla laf alamadım ağzından.
Dayıcığım, daha iyi misin? Sen öyle çıkınca ben çok merak ettim.
Hah. İşte biliyordum ben bir şeyler olduğunu. Ne saklıyorsunuz siz benden?
Bir şey yok Minnoş'um. Dayım bugün reklam kampanyasını parça parça edince çok korktuk biz de tabii.
Aa, Demir? Neler oluyor?
Tamam tamam. Çapraz sorguya başlamayın hemen. Deniz. Bu sabah nişanı attı.
Ne?
Nişanı mı attı?
Evet. Ben onunla düğün tarihimizi konuşmak için buluştuğumuzu sanıyordum. Ama o kusura bakma seninle evlenemem dedi.
Nasıl oldu? Sebep gösterdi mi? Neden böyle birdenbire vazgeçti?
Ne bileyim anne işte bir şeyler söylüyor ama inanması güç. Yok efendim bu hayat ona göre değilmiş. Kasabasındaki basit hayatını istiyormuş.
Deniz'i ben kendi kızım gibi sevmiştim. Çok üzüldüm. Kalbim sıkıştı mı?
Yok yok anne ben onu bırakmayı düşünmüyorum zaten. Ne yapıp edip onun kalbini tekrar kazanacağım. Hem biliyorum o da beni çok seviyor. E birden gelen şöhret, para, yine birden hayatına giren güçlü zengin bir nişanlı. Hangi genç kızın kafası karışmaz? Biraz buradan uzaklaşıp bütün bunları sindirmek istiyor. Biraz vakit tanıyacağım ona.
Bak oğlum, kendini kandırmak sevda işlerinde en kötü şeydir. Sineye çekip bekleyeceksin. Olmazsa yapılacak başka bir şey yok. Zorla güzellik olmaz.
Tabii ya. İşte en güzel örnek burada. Bakınız Ümran.
Senin derdin ne ha? Kocan elinden geleni yapıyor, sen hala mutlu değilsin. Bu yaptığın şımarıklık artık.
Konuşuyor işte. Murat nerede?
Ben bundan sonra hiç konuşmayacağım. Murat yok. Çok eski arkadaşlarıyla dışarıda. İzinli. Geç gelecek.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.